Gülnaz'la konuşmak istediğinden emin misin?
Eminim.
Ana! Ne yapıyorsun burada? Niye yalnız oturuyorsun? Gülnaz içeride mi?
Gülnaz gitmiş.
Nasıl?
Bunu sana, bunu da sana bırakmış.
Sultan, geçmişte seninle bir konuşmamız olmuştu. Ben kaderimi tayin edemem demiştim sana. Ağalar beyler karşısında olana razı gelmek gerek demiştim. Aylarca, yıllarca bu mecburiyetle yaşadım. Hata etmişim. Aksi mümkünmüş. Yeter ki insan istesin, cesaret etsin. Senin gibi, Ömer gibi. Sayenizde kendi kaderimi tayin etme gücü buldum. Niceleri daha neler bulacak biliyorum. Bu toprakların kaderini siz değiştireceksiniz sultan. Paşa kadının sözleri boşuna değil. Bu topraklarda bir destan yazılacaksa siz yazacaksınız. Ömer ve sen. Siz birbirinize aitsiniz. Sevdanıza sahip çıkın. Gülnaz.
Demek bizim için kendinden vazgeçti.
Sizin yazgınız, yolunuz bir. Artık ikna oldum. Ama ben Celal Ağa size zarar verecek diye korkumdan engel olmaya çalıştım. Gördüm ki aşkınız çok büyük. Beni affedebilecek misiniz? Anne, ben artık bu ayrılıklardan çok yoruldum. Seni çok özledim. Benim üstümde senin emeğin, hakkın çok büyük. Ben bunu asla ödeyemem. Ama sen de artık bizi kabul et.
Bu sevdada senin hayır duan eksik anacığım. Bizim sana ihtiyacımız var.
Paşa kadın çok haklıymış. Kara ağacın bütün yükü sizin omuzlarınızda. Ama sevdanız hepsinin üstesinden gelecek. Hakkınızı helal edin bana. Hayır duam sizinle. Helal olsun.
Helal olsun anacığım. Helal olsun.
Peki Celal Ağa şimdi her şeyi öğrenecek. Ne olacak? Ne yapacaksınız?
Öğrenecek tabii. Bizzat bizim ağzımızdan öğrenecek. Sevdamızı ilan edeceğiz.